Peki haberlerimiz var. Yorumlarsan, yorumlarına katılırsan seviniriz.
Tabii ki.
53 yıllık oyuncu Erhan Yazıcıoğlu efendim yapımcıların oyuncu seçme kriterlerine isyan etti. Bazı genç meslektaşlarını eleştirdi ve bir Dallas benzetmesi yaptı. İzleyelim.
Son dönemde oyuncuların yetenekten çok böyle sosyal medyadaki takipçiye göre, popülerliğe göre seçilmiş olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, takip ediyorum. Ben de bir sosyal medyatiyim. Ucuz işler yapılıyor. Yaptıkları sanatla ilgisi yok. Sadece kendilerinden söz ettirmek adına çok alaturka olacak ama orasını burasını açmakla olmuyor. Mesela bazı yetenekler var, çok iyi caz söyledikleri halde onun üzerine gitmektense, insanlara kaliteli bir şey vermektense çok ucuz işler yapıyorlar. Yani sevgili takibi, sevgili değiştirmesi, o değiş tokuşlar. Yani eskiden Dallas diye bir dizi vardı, ona döndük. Yani ne yazık ki Dallas'a benzedik. Biz Türk toplumu olarak biraz daha tutucuyuzdur ama modern bir tutuculuktur bizimki. Buna dikkat etseler ve oyuncular diyorum, sanatçı demiyorum çünkü sanatçı başka bir kavram. Oyuncu arkadaşlarımızın sanatçı olmaya doğru gidişatları söz konusuysa lütfen kendilerine zaman ayırsınlar, emek versinler, dünyayı ve ülkemizi takip etsinler ve lütfen okusunlar, çalışsınlar.
Erhan abi çok değerli bir oyuncu. Gerçekten kendisiyle çalışmak, verdiği her öğüt, her tavsiye benim için çok önemli, çok değerli. Ben elimden geleni yapıyorum zaten. Kendisi benim kalbimi, çalışma azmimi şu an biliyor. Üstüme alınmadım o yüzden Erhan abinin laflarını.
Yok, ben direkt söylerim zaten.
Evet. Yüzüme de belli eder. Hani o yüzden üstüme alınmadım ama tabii ki ben de çalışıyorum.
Şimdi 1970'lerde doğanlar ve çocukluğu Dallas dizisiyle geçenler için bir anlam ifade ediyor bu jenerik. Ama bizim saf bizi yakalıyor, bizim saf dünyamızda en kötü adam JR'dı.
Bizi yakalıyor.
Sue Ellen'a, Pamela'ya, <laughs> Bob'a kötülük ya. JR şimdi var ya sütten çıkmış ak kaşık yani şu ortamda.
Şimdi JR melek. Yalnız Erhan Yazıcıoğlu çok haklı değil mi? Artık oyuncu seçerken dizilere en son baktıkları şey yetenek oluyor. İlk baktıkları şey ne
Kesinlikle.
Evet.
oluyor biliyor musun? Güzel mi? Göz rengi nasıl?
Yakışıklı mı, güzel mi?
Dudakları nasıl? Aynen, yakışıklı mı?
Sosyal medyada esip gürlüyor mu?
Sonra neye bakıyorlar? Sosyal medyada takipçi sayısına bakıyorlar.
Gündemde mi?
Evet, yorumlara bakıyorlar, ne kadar yorum alıyor. Fan sayfalarına bakıyorlar, var mı fan sayfaları diye öyle seçiyorlar.
Peki bir şey, o diziler ne kadar sürüyor?
Tabii canım.
İşte o diziler çocuklar daha oyunculuk dersleri almadan güzellik yarışmasından çıkar çıkmaz sete girdiği için zaten çocuğun kariyeri de başlamadan bitiyor.
8 bölüm, 12 bölüm. Evet.
Kaç tane isim var Müge öyle?
Ve kırılıyorlar da daha sonra.
Çok, çok, çok.
Tabii dönemiyorlardı bir daha.
Bir de onun
Evet.
Şimdi Aslan Karalar da güzellik yarışmasında değil mi?
tabii
Birinci oldu. Türkiye güzeli oldu.
Birinci derecesi var.
Sonra bir dizide Burak Özçivit'le bir dizide yer aldı. Ondan sonra bilmiyorum başka bir şeyler yaptım. Hep bir projem var, projem var diyor ama Aslan'ın da yüzündeki değişim tabii bizim gözlerimizden kaçmadı.
Hep bir projem var diyor.
Biz bayağı dikkatliyizdir.
Evet ya.
Diyorum ki ne yaptırmış, bir şey yaptırmış, bir değişiklik var ama bulamadım ne olduğunu. Dolgu mu diyorsun sen?
Vallahi biraz şişmiş.
Şuralar özellikle.
Yüzler falan şişmiş. Evet. Hani bu aralar kilo aldım falan derse de pek kilo almış gibi bir durumu da yok.
Yok, kiloyu ben aldım, o almamış canım.
Hayır yani zaten şöyle bir şey kader. Yüz böyle şey durup şiş durup vücut incecik durmuyor ya da vücut şişip yüz şey kalmıyor, tersi kalmıyor.
Tabii ki olmaz yani.
Onda öyle bir dolgulanmış.